Herkese merhabalar. Ben Sedat Hocanız. Mikro orijinal AYT Soru Bankası'nın video çözümlerini yapıyorum arkadaşlar. Hem konu anlatımı hem de soru çözümlerini yapıyorum. Polinomlarla ilgili 3. videodayız. İlk iki videoda polinomların temel kavramları üzerinde durduk. Şimdi ise bu temel kavramlar ve sabit polinom, sıfır polinomlarla ilgili olan kısmın kazanım testindeyiz. Kazanım testin 1'in çözümlerini şimdi birlikte sizlerle yapacağız. Evet, birinci sorudan itibaren başlayalım. Yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri polinomdur diyor arkadaşlar. Birincisine bakalım. Birincisinde px eşittir 0. Şimdi px eşittir 0'ı bundan önceki videolarda görmüştük. Evet, bu bir polinomdur değil mi? 0 polinomu. 0 polinomunda sadece 0 vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Yani ifade 0'a eşitti. X'li terim yok. Sadece sabit terim var. Ve sabit terimin ne olması lazımdı? 0 olması lazımdı. Onun için px eşittir 0 bir polinomdur. Yani 0 polinomdur. Şimdi ikincisine bakalım. Hemen polinom olma şartını hatırlayalım. Şimdi polinomlarda nasıldı arkadaşım? X'in üzerindeki ifadeler, yani x'in üstündeki kuvvetlerin doğal sayı olması lazımdı. Ve katsayıların reel sayı olması lazımdı. Şimdi 3x kare bu şarta uyuyor. Kök 2 çarpı x de bu şarta uyuyor. Çünkü kök 2'ye bakma. Orası çünkü reel sayı arkadaşlar. Eksi kök 2 nedir? İrrasyonel bir sayı, reel bir sayı. Onun için bu şarta uyuyor. O zaman burada x'in kuvvetine bakıyorum. X'in kuvvetinde de 1 var. Evet. Ondan dolayı sıkıntı yok. Demek ki burada kök 2 de sağlıyor. 1 de sağlıyor. Herhangi bir sorun yok. Qx de bir polinomdur. İkinci dereceden bir polinom. Katsayıları 3 ve kök 2 olan, eksi kök 2 olan bir polinom. Şimdi Rx'e bakıyoruz. Rx bir polinom değildir. Çünkü bölü x var arkadaşlar. Yukarıda sadeleştirebileceğim bir şey yok. 1 bölü x şeklinde gelmiş bu ifade. Yani şöyle ayrı ayrı bile yazsam x kare artı şunu x kare bölü x, x kare bölü x artı 1 bölü x şeklinde bile yazsam bu x ne oluyor? Hadi bu sadeleşiyor da diğeri paydada kalıyor. Paydada kaldığı için bu bir polinom olamaz. Onun için üçüncü ifade bir polinom değildir. Evet, birinci sorumuzun cevabı da buradan 1 ve 2 bir polinomdur. Yani Denizli diyoruz. İkinci soruda arkadaşlar bir polinom vermiş. Bu polinomun derecesi en çok kaçtır diyor. N'in de burada bir doğal sayı olduğunu bize söylemiş soruda. Şimdi arkadaşım burada şuna dikkat edeceğiz. N kesinlikle bir doğal sayı. Bu bir. Birinci madde dikkat etmemiz gereken şeyler. İkinci madde şu.
Px'in bir polinom olduğundan bahsediyor. Demek ki 6 bölü n artı 1'in bir doğal sayı olması gerekiyor. Niye? Çünkü polinom olma şartı neydi? X'in kuvvetinin kesinlikle doğal sayı olması gerekiyordu. O zaman üçüncü dikkat etmem gereken madde ne? N artı 2 büyüktür 0. Niye? N artı 2'nin de bir doğal sayı olması lazım. İyi de zaten n doğal sayısı n artı 2 de 0'dan büyüktür. Yani burası gitti. Bununla işimiz yok. Şimdi biz şuna bakacağız. N elemanıdır doğal sayı. 6 bölü n artı 1'in de aynı şekilde elemanıdır doğal sayı olmasını istiyorum. Ve ben n'in doğal sayı olduğunu biliyorum. Doğal sayı ise o zaman doğal sayının değerlerine uyacak değerler vermem lazım. Mesela 6'nın bölenleri nedir? Bakın 6'nın bölenlerini yazalım. 6 var, 3 var, 2 var, 1 var. Hani doğal sayı olacağı için negatifleri yazmıyorum buraya. Negatif değerler alabilirdin. Eksi 6, eksi 3, eksi 2, eksi 1 şeklinde ama onları yazmadım. Şimdi o zaman 6 6'ya bölünür değil mi? Evet. 6 olması için n'in kaç olması lazım? N'in 5 olması lazım mesela. Bu 1. Alt tarafın 6'nın bölenlerinden 3 olması için, yani şu n artı 1 için düşünüyoruz bu değerleri. N artı 1'in 6 olması için n'in 5 olması lazım. N artı 1'in 3 olması için n'in 2 olması lazım. N artı 1'in 2 olması için burada n'in 1 olması lazım. N artı 1'in 1 olması için n'in 0 olması lazım. Şimdi bu değerlerin hepsi oluyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ediyor musunuz? Son bulduğumuzu götürüp yazalım. N yerine 0 yazalım bakın. N yerine 0 yazdığımda 6 bölü 1 en büyük kaç geldi? 6. Ama burada 0 yazarsam 2. Evet 6. dereceden oldu ama cevap bu değil. Neden biliyor musun? Şundan dolayı. Ya arkadaşım n yerine 5 yazsana. Bak 5. 5 yazarsam burası 6 bölü 6 olur mu? Olur. O zaman 5 yazdığımda şöyle oluyor. Px eşittir 3x 6 bölü 6 oldu. Yani 1. 3x oldu orası. 3x. Daha sonra n yerine 5. Bak gördün mü işte burası önemliydi. Burada n yerine 5 yazarsam burası 7 geliyor. Yani 6x üzeri 7. Daha sonra ne var? Artı 4 var. Gördüğün gibi. Evet o zaman bu polinomun derecesi en çok arkadaşım 7 oluyor. Yani ikinci sorumuzun cevabı buradan Edirne geldi. Evet gelelim üçüncü soruya. İkinci dereceden bir px polinomu verilmiş. Buna göre PA değeri kaçtır diyor bize. Arkadaşlar şimdi sorunun içinde bana şunu söylüyor. Üstüne basa basa bunda duracağız. İkinci dereceden bir px polinomu olduğunu söylüyor. Yani derece 2. O zaman bu x küpün ne işi var burada? O zaman bunu götür. Yani sıfırla. O zaman diyeceğim ki a eksi 1 eşittir 0'dır. A eşittir 1'dir. Şimdi bu bulduğumuz a değerini götürüp polinomla yerine yazalım. O zaman şöyle oluyor arkadaşım. Px eşittir. Ne yazıyorum? A yerine 1 yazıyorum. Burası gitti. A yerine 1 yazdım. 4x kare artı 3x. 4x kare artı 3x artı a yani artı 1 oldu. Şimdi benden PA'yı istiyor. Yani P1'i istiyor. 1 yazarsam 4 artı 3 artı 1. 4 4 daha buradan 8 bulduk. Bu şekilde 3. sorumuzun cevabını da Ceyhan bulmuş olduk.
Evet, gelelim dördüncü soruya. Px'in bir polinom olduğunu veriyor. Bir eşitlik vermiş arkadaşlar bize. Buna göre a çarpı b kaçtır diyor bana. Şimdi arkadaşım öncelikle burada px ifadesinin bir polinom olabilmesi için yan tarafında x küplü bir ifade var. Şimdi bu x küplü ifadeyi karşıya gönderirsem, yani teker teker bu ifadelere bölersem, her iki tarafı x küpe bölüyormuşum gibi düşün. Ben ayrı ayrı bölmek isteyeceğim. Sebebini anlatacağım şimdi sana. Şimdi bak, x üzeri 4 x küpe bölünür mü? Bölünür. Herhangi bir sorun var mı? Yok. X kare x küpe bölünür mü? Bölünmez hocam. X x küpe bölünür mü? Bölünmez. O zaman arkadaşlar işte bunların sıfır olması lazım ki paydada x'li bir şey kalmasın, polinom olsun. O zaman buradan bunu sıfırladığım zaman a artı 1 eşittir a eksi 1 eşittir 0, a eşittir 1 oldu. Bu tamam. Aynı şekilde b eksi 1'in eşittir 0 olması lazım. B de buradan ne geldi? 1 geldi. Bana a çarpı b'yi soruyor. O zaman a çarpı b de buradan 1 oldu. Tabi burada şuna dikkat edeceğiz. Bunları sıfırladık. Bunlar gitti. O zaman şöyle oldu, bakın dikkat ediyor musunuz? Px kalmıştı orada. Her tarafı x küpe böldüğüm zaman bunlar da gitmişti. Px eşittir 4x üzeri 4 bölü x küp. Yani 4x olmuştu. İşte bakın px ne oldu? Bir polinom oldu. Beşinci soruda bir polinom vermiş. Bu polinomun baş katsayısının 4 olduğundan bahsediyor bana ve x'li terimin katsayısını istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Bu ifadenin baş katsayısının 4 olması için bu polinomun, dikkat ediyor musun? Bak x küp var, x kare var, x var. O zaman bunun en büyük dereceli terim kim var? X küp var. İşte bunun baş katsayısının benden 4 olmasını istiyor. O zaman diyeceğim ki arkadaşlar m-1 eşittir 4'tür. Yani m buradan kaç oldu? 5 oldu. Şimdi m yerine 5 yazalım mı? Çünkü buranın 4 olduğunu biliyorum. O zaman px eşittir. Ne oldu şimdi? 4x küp. M yerine 5 yazıyorum. Artı x kare var. M yerine 5 yazdım. 5 yazdığımda artı 10x oldu. Soruya bakıyorum. Artı 3 var. Tamam. Bu bizim hangi ifademiz? Px polinomumuz. Şimdi diyor ki x'li terim, x üzeri 1'li terim, yani x kareli x küplü değil arkadaşlar. X üzeri 1'li terimin katsayısı kaçtır? Evet, x üzeri 1'li terimin katsayısı 10'dur. Çünkü m yerine git götürdük, orada 5 yazdık ve cevabımızı 10 bulduk. Bu şekilde 5. sorunun cevabı Ceyhan olacak. Evet, gelelim 6. soruya. Burada m ve n'nin birer gerçek sayı olduğunu söylemiş. Yani reel sayı. Px polinomu ve px polinomu verilmiş. Bu polinom hangi polinommuş arkadaşlar? Sabit polinommuş. Şimdi sabit polinomda x'li terim olur mu? Olmaz. O zaman ben bu x'li terimlerin katsayısını ne yapmam lazım? Sıfırlamam lazım. Peki o zaman buradan m artı n eksi 5'in 0 olması için m artı n'in olması lazım? 5 olması lazım.
Aynı şekilde m eksi n'in de ne olması lazım arkadaşım? Eksi 3 olması lazım. M artı n 5, m eksi n de eksi 3 olması lazım. Evet. Çünkü ben bunları yazarsam burası 0, buranın da 0 olması lazım. Onun için burada artı 3 var. Buna eksi 3 dedik. Burada eksi 5 var. Buna da artı 5 dedik. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Denklemi çözelim. N'ler gitti. 2m eşittir ne geldi buradan? 2 geldi. M de eşittir buradan 1 geldi. Evet. Dedik ki m eşittir 1. Tamam. M yerine götürüp 1 yazalım burada. M yerine 1 yazarsam arkadaşım oradan da n eşittir 4 geliyor. N'i de bulmuş olduk. Ne istiyor bizden? M çarpı n değerini istiyor. 4 çarpı 1. O zaman ne oldu cevabımız? 4 oldu. 6. sorunun cevabı buradan Adana geldi. Gelelim 7. soruya. Bir px polinomu vermiş bana. Px eşittir a eksi 3x artı 3a şeklinde. Diyor ki bu bir polinom. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi bu polinoma göre yanıtlayacağız bunları. A 3 olursa ne olur? Hemen bakalım. Arkadaşlar a gördüğüm yere 3 yazıyorum. Şimdi şurada. Eğer a eşittir 3 olursa burada 3 yazdığım için 0. Px eşittir ne olur? 9 olur. A yerine 3 yazıyorum. Px eşittir 9 oldu. X'li terim yok. O yok olabilir. O zaman bu bir sabit polinomdur. Tamam mı? Yani birincisi doğru. Çünkü sadece sabit değer kaldı. 9 kaldı elimde. Onun için sabit polinomdur. Şimdi diyor ki bana a 0 olursa 0 polinomdur. Yalan. <laughs> Öyle bir şey yok. Neden? Px eşittir. A'ya 0 yazsana. 0 yazdığım zaman ne olur? Eksi 3x artı 0. Yani eksi 3x olur. İyi de 0 polinom oldu mu? Olmadı. 0 polinom olabilmesi için px eşittir 0 olması gerekiyordu. Şimdi a 3'ten farklıysa bu polinom birinci dereceden bir polinomdur. Evet, gerçekten de öyle. Mesela a'ya 4 yazdım. 4x artı 12 gibi. A'ya 1 yazdım. Eksi 2x artı 3 gibi. Yani ne yapıyor? Hep birinci dereceden bir polinom oluyor. Peki a'ya 3 yazsaydım ne olurdu? A'ya 3 yazsaydım orası 0 olurdu. Onu yazamıyorum da zaten a 3'ten farklı diyordu bana. O zaman arkadaşım 3'ten farklı bir değer verdiğim zaman x terim gitmediği için o zaman bu da bir doğrusal bir birinci dereceden bir, yani aynı zamanda doğrusal bir polinom olmuş oluyor. O zaman cevabımız buradan 1 ve 3 geliyor. Yani Ceyhan. 8. soruda A ve B birer gerçek sayı olmak üzere polinomu 0 polinom olduğuna göre diyor arkadaşlar. Bir polinomun 0 polinom olabilmesi için ne olması gerekiyor? Demek ki buradaki sabit terimli ifadenin katsayısının da aynı şekilde x'li terim ifadenin katsayısının da ne olması lazım? 0 olması gerekiyor. O zaman diyorum ki arkadaşım buradan a eksi 2 eşittir 0'dır. A eşittir 2'dir. Bu bu şekilde 1. 2 aynı şekilde a artı b'nin de ne olması lazım? A artı b'nin de 0 olması lazım. A yerine 2 yazarsam 2 artı b eşittir 0. B de buradan ne olur? Eksi 2 olur. Eğer ben bu ifadeyi 0'a, bu ifadeyi 0'a eşitlersem qx eşittir 0 olur. Onun için 0 polinom olur.
Biz de buradan a'yı 2, b'yi eksi 2 bulmuştuk. Ne istiyor? 8. sorunun cevabında b'nin ne olduğunu bulmamızı istiyor. B'yi de buradan bulduk. Eksi 2 geldi. Geçelim şimdi diğerine. Evet arkadaşım, geldik 9. soruya. M2'den farklı bir gerçel sayı olmak üzere bir px polinomu vermiş. Bu polinomun baş katsayısı ile sabit teriminin toplamı kaçtır diyor bana. Şimdi arkadaşım burada evet baş katsayı x küpün önündeki katsayı baş katsayı, sabit de aynı şekilde en son x'siz olan terim. Bana bu baş katsayının ve sabit terimin toplamını soruyor. Şimdi m'i bulmaya çalışma buradan. Neden? Çünkü m 2'den büyük bir gerçel sayı, her şey olabilir. O zaman biz m'i bulmadan ne yapabiliriz? Sonuçta bana istediği şey baş katsayı, yani m-2. Benden ne istiyor? Sabit terim istiyor. 6 eksi m istiyor ve bunların toplamını istiyor. O zaman diyeceğim ki m-2 artı 6 eksi m. M'ler ne oldu? Gitti. 6'dan da 2'yi çıkarttım. Buradan sorumuzun cevabı 4 oldu. 9. sorunun cevabı Bursa geldi. Evet, geldik 10. soruya. Baş katsayısı 2 olan 4. dereceden bir px polinomu. Aman unutma. Baş katsayı 2, derece 4. Bu ifade veriliyor. Px'in sabit terimi kaçtır? Önce ben şunları unutmadan yapmak istiyorum. Bak baş katsayısı 2 diyor. Şimdi bunun en büyük dereceli terim burada ne oldu? 4. dereceden dediği için bakın n 4 oluyor zaten. N eşittir 4 dereceden dolayı. Derecesi en büyük olan da o. Diğerleri sabit oluyor çünkü m çarpı n. O zaman ne oldu buradan? 4. dereceden olduğu için n eşittir 4 oldu. Peki 2m eksi 2 ne olacak? O da baş katsayı. Baş katsayısının bana 2 olduğunu söylemişti. Bu eksi 2'yi karşıya attım. 2m eşittir 4 geldi. Her tarafı 2'ye böldüm. M eşittir 2 geldi. N neydi? N de 4'tü. Şimdi bakın ben götürüp bunları yerine yazmak istiyorum. O zaman px eşittir. Az önce ne demiştik? Baş katsayısı bunun 2 idi. Derecesi de 4'tü. Yani 2 çarpı x üzeri 4 şeklinde yazdım. Artı m çarpı n diyor bana. M çarpı n çarp bunları. Bunların çarpımlarından ne geliyor? 8 geliyor. Evet, şimdi soruya bakalım. Buna göre px polinomunun sabit terimi nedir diyor arkadaşlar. Sabit terim neydi? X'siz olan terim. Yani x üzeri 0 olan terim. Evet, buradan da sabit terimimizi ne bulduk? 8 bulduk. 10. sorumuzun cevabı da Adana geldi. Evet, 11. sorudayız. Px polinomunu vermiş. İfade bir polinom olduğuna göre derece px en çok kaç olur diyor bize. Şimdi arkadaşlar burada da yine x üzeri n olduğu için x üzeri n'in yani x'in üstündeki n'inci kuvvetin kesinlikle ne olması lazım? Doğal sayı olması gerekiyor.
Bu 1. N elemanıdır. Doğal sayı sıfırdan büyük eşit yani. N büyük eşittir 0. 2. Şimdi orada ne var? N artı 6 bölü n var arkadaşım. Bunu parçalayalım mı şöyle? N bölü n artı 6 bölü n şeklinde. Şimdi buna göre bu polinomun derecesi en çok kaç olur diyor bana. Şimdi ne oldu arkadaşım? O zaman buradan 1 artı 6 bölü n geldi. Şimdi ben burada n'e değerler verip işlem yapmaya çalışacağım. Ama burada şuna dikkat ediyorum. N yerine 1 yazsam 7 olabiliyor. Ama öbür tarafta ben nasıl bulayım onu? Güzel. Bakın şurada direkt arkadaşım ben n gördüğüm yere 1 yazmak istiyorum. N gördüğüm yere 1 yazarsam 1 artı 6 bölü 1'den ne oldu? 7 oldu. Derece en çok 7 oldu. O zaman demek ki ben burada şuradaki ifadede en çok hangi değeri verebiliyorum? İşte n yerine 1 yazdım mesela. N yerine 1 yazdığım zaman burası x üzeri 7 geldi. Evet, derece 7 oldu. Ama öbür tarafta n olduğu için zaten n sıfırdan büyük eşit olacak. Bir de öbür ifadenin polinom olabilmesi için 6'ya tam bölünen bir ifade olması lazım. O zaman verebileceğim değer buradan n yerine atıyorum 6 yazmaktır. Ama orada x üzeri 6 olur. O zaman olmaz. Biz buradaki eşitlikte 6'nın bölenlerinde önceki soruda benzer soru çözmüştük. 6'nın bölenlerini teker teker böyle parçaladıktan sonra yerine yazsam 6, yani n yerine 1 yazdığımda 6 geliyor. 1 ile toplayınca 7. O zaman çok büyük bir ifade oluyor diğerlerine göre. Yani n yerine 6 yazalım hadi. 6 bölü 6 ne oldu? 1. 1 de oradan var 2. Olmadı işte. Yani en güzeli burada n yerine 1 yazdığın zaman üst taraf 7. 7 bölü 1'den dolayı 7 olacak. O zaman polinomun derecesi en çok 7 olmuş oluyor. 11. sorunun cevabı da buradan Adana geldi. 12. soruda bir px polinomu vermiş arkadaşlar. Bu px polinomunda bana diyor ki x kareli terimin katsayısı ile sabit terim yer değiştirilince qx elde ediliyor. Qx nedir diyor. Bak, x kareli terimin katsayısı 2, sabit yer değiştirirse. Sabit neydi arkadaşlar? Yanında hiçbir şey yok. Bak yazmıyor. Yazmıyorsa sıfırdır. Bunların bizden yer değiştirmesini istiyor. Bunlar bu şekilde yer değiştirsin. 0 başa geçti. O zaman px eşittir 0x kare oldu oradan. 4x'e hiçbir şey olmuyor. Olduğu yerde durdu. Artı 2 vardı. Bu tarafa geldi. Artı 2 oldu. İşaret falan değiştirme yok. Sadece yerleri değişiyor. O zaman burası gitti zaten. Yani px polinomumuz buradan ne oldu? 4x artı 2 oldu. Bu px aslında qx'e dönmüştü. Ona qx diyelim. Çünkü bu dönüşümü yapınca qx oluyormuş. O zaman buradan da cevabımız Bursa geldi.
13. soruda yukarıda verilen terimlerden en fazla kaç tanesi bir polinoma ait olabilir? Arkadaşlar eksi 4x küp polinom olma şartını sağlıyor. Olmama şartını sağlayan hiçbir şey yok. Yani eksi 4 var, reel sayı, x küp de var. Onun için bu bir polinomdur. Kök 3 bir reel sayı, katsayı reel sayı olabiliyordu. X'in üstü de 1 bir polinomdur. 2 üzeri eksi 3 nedir arkadaşım? 1 bölü 8'dir. Bu bir polinom mu? Evet, yanında x'li terim yok. O zaman bu bir sabit polinomdur. Kök 3 çarpı kök x. Arkadaşlar bunu ben açtığım zaman şunu kök 3x'i açtığım zaman bu şu demek. Kök 3 çarpı kök x demek. Kök x olur muydu? Olmazdı. Onun için bu bir polinom değil. Gitti. 1 bölü x nedir arkadaşım? Bu da bir polinom değil. Çünkü bu da x üzeri eksi 1 oluyor değil mi? X'in kuvveti doğal sayı olacaktı. Doğal sayı olmuyor. Onun için bu da bir polinom olmaz. Yani burada en fazla 3 tanesi polinom oluyor. 13. sorumuzun cevabı Ceyhan. Evet, 14. sorudayız. A bir tam sayı ve Px polinom olmak üzere A tam sayı Px polinom ifadesi tanımlanıyor. P'nin içinde kök 3 değeri bir tam sayı belirttiğine göre, bak dikkat. P'nin içinde kök 3 yazınca tam sayı olacakmış. İyi de ben x gördüğüm yere kök 3 yazarsam evet bu tam sayı geliyor ama burası tam sayı gelmiyor. Yani a eksi 2 çarpı kök 3 gibi bir şey oluyor. O zaman demek ki arkadaşım bunun ne olması lazım? Sıfırlanması lazım böyle bir durumda. Çünkü x kare olsaydı sağlıyordu. X üzeri 4 olsa sağlıyor mesela. Ama burada öyle bir durum yok. Yani kök 3 yazayım sonuç nasıl bir tam sayı belirtsin? Belirtemez ki. Köklü bir ifade gelir. O zaman a eşittir 2'dir. Peki a eşittir 2 ise px polinomu nedir? Px polinomu 2x kare. A yerine 2 yazarsam sıfırlanıyor çünkü. Gidiyor orası. Şimdi px polinomu 2x kare ise gerçekten de ben kök 3 yazdığımda ne oldu? Sağladı. Kök 3'ün karesi 3. 2 ile çarp 6. Şimdi böyle bir durumda benden şunu istiyor. PA kaçtır? Şimdi biz bunu sıfırlamak için A'ya hangi değerini vermiştik? 2 vermiştik. Evet, bizden ne istiyor? P2 istiyor. Yukarıda x gördüğüm yere 2 yazarsam buradan da 2'nin karesinden ne gelir? 4 çarptığım zaman da 8 buluyorum. Buradan 14. sorumuzun cevabını Edirne bulduk. 15. sorudayız. Px ikinci dereceden bir polinomun katsayılarıyla oluşturan küme eksi 1 1 kümesidir diyor. Buna göre kaç farklı Px polinomu yazılabilir? O zaman bunun katsayılarıyla oluşturulan küme buymuş. Yani aslında arkadaşım ben şunu diyeceğim o zaman. Px eşittir. Ne dedi? İkinci dereceden bir polinom. Yani ax kare artı bx artı c olduğunu bana söylüyor. Şimdi arkadaşlar burada Buna göre kaç farklı polinom yazılabilir diyor bana. Şimdi ben şöyle bir şey diyeceğim. Bakın çok fazla değil zaten. Bunları şöyle görebiliriz. Bu katsayılarıyla oluşan küme eksi 1, 1 değil mi? Başka bir küme var mı? Yok. O zaman arkadaşım iki tanesi eksi 1 olur. Bir tanesi farklı olabilir. Ya da iki tanesi 1 olur, bir tanesi farklı olabilir. Mesela bu eksi 1, bu eksi 1 olsun, bu 1 olsun. Bu 1'in ne işi var? Bunlarda da olabilir. Mesela eksi 1, 1, eksi 1 ya da 1 başa geçer. 1, eksi 1, eksi 1. Oluşuyor mu? Oluştu. Mesela bu şekilde 3 tane buldum. Bunun tam tersini düşünsem. Mesela hani biz eksi 1, eksi 1 dedik ya, 2 tane aldık. 1, 1, eksi 1 diye düşünsem. Yani A'yı 1, B'yi 1, C'yi eksi 1. Ya da 1, eksi 1, 1. 2 tane 1 olduğu durumda. Ya da şu ikisini yaptık. Eksi 1, eksi 1 başa geçsin. Eksi 1, 1, 1. Böyle bir durum da olabilir değil mi? Evet olabilir. Yani bunu detaylı bir şekilde kombinasyon gibi anlatmak istemiyorum. Onun yerine hani bu yoldan direkt yapabilirsin. Çok da fazla değil zaten. Hani az olduğunu hissettiğim için bu şekilde yaptım. Eksi 1 ve 1'den oluşacak bir kümeden bahsediyor. Eksi 1, eksi 1, 1 olabilir. Eksi 1'ler yer değiştirebilir. Eksi 1'ler yer değiştirebilir gibi. Bu şekilde toplam ben bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane farklı küme yazabilirim. Ya da bizim 3 elemanımız var. 3 elemandan ne yapıyorum ben? 2 elemanını bunu seçiyorum. Yani 3 tane elemandan 2 eleman seçiyorum. Bir tane elemana da diğer değerlerini vermiş oluyorum. Bakın şimdi 3 elemandan 2 eleman seçtim. 3 elemandan 2 eleman seçerken 3'ün ikili kombinasyonu diyebiliriz değil mi? 3'ün ikili kombinasyonu. Tamam. 3 elemandan 2 eleman seçtim. Mesela diyelim ki A ile B'yi seçtim. O zaman A ile B'ye eksi 1 verdim mesela. O zaman C burada ne oldu? C 1 olabilir. Başka bir değer alabilir mi? Alamaz. 3'ün ikilisi tane değer oldu. Yalnız ben bu 3 tanesinden 2 tanesini seçtim ya. Hani eksi 1 verdim ya. Ya ben bunlara 1 de diyebilirdim. O zaman 1 dersem 2 tane durum çıkıyor. Ya 1 ya eksi 1. O zaman demek ki arkadaşım ben burada 3'ün ikilisi çarpı 2 yapmam da yeterliymiş. Bu 3, 2 buradan da ne bulduk? 6 bulduk. Bu şekilde her türlü 6 geliyor ya da böyle tek tek yazarsanız ya da bir sisteme bağlayıp oradan çözebilirsiniz. Peki bu videonun da kazanım testi 1'in de sonuna gelmiş oluyoruz. Arkadaşlar çalışmaya devam edelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Herhangi bir anlamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmına yazın. Ben oradan sizlere cevap vermeye çalışalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
To the limit.